Merhaba sevgili izleyiciler. Anatolia Didima Yapı'dan Cüneyt ben. Bugün Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Dubleks fiyatına diyebileceğimiz çok güzel, şirin mi şirin bir evimizin tanıtımını, bir villamızın tanıtımını yapacağım. Şöyle arkamda görmüş olduğunuz gibi villamız üç artı bir açık mutfaklı ve gayet güzel, şık, kaliteli malzemelerin kullanıldığı, üstünde de çok güzel bir terasının olduğu, terasından komple çok rahat bir şekilde deniz manzarasını seyredebileceğiniz bir villamızdan bahsedeceğiz. Villamız araç otoparklı. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ön tarafında geniş bir veranda alanı, güzel bir alan bırakmışlar. Oturabileceğiniz, değerlendirebileceğiniz güzel bir alan bırakmışlar. Buranın üstünü de isterseniz kapatabilirsiniz. Daha da kullanışlı hale getirebilirsiniz. O sizin isteğinize kalmış bir şey. Araç otopark yerimiz de burası olarak düşünülmüş. Direkt evinizden aracınızı park edip içeriye doğru geçişinizi yapabilirsiniz. Arka kısma da bir hobi bahçesi tarzında güzel bir alan bırakmışlar. Şöyle baktığınız zaman güzel bir şekilde çiçeklendirmesinin de komple yapıldığı gayet güzel, kullanışlı, dediğim gibi şirin bir villamızdan bahsedeceğiz. Ana içeriye giriş yaptığımız zaman şöyle salonun oturma alanı gayet güzel bir şekilde düşünülerek mutfak ile salon bölümünü birbirinden ayıracak şekilde tasarlamışlar. Ve buradan da oturma alanınızı hiçbir şekilde işgal etmeyecek şekilde uygun bir şekilde, güzel bir şekilde tamamlamışlar. Şöyle arkamda baktığınızda televizyon ünitenizi kurabileceğiniz alan burası. Tavanlarımıza baktığımız zaman komple alçıpan tavanla kapatılarak kanal ledler, kanal spotlar dediğimiz yapılarla oluşturulmuşlar. Yerler ise birinci sınıf malzeme diyebileceğimiz altmışa yüz yirmi granit fayans kullanılmış. Ve buradan ana girişten içeriye girdiğimiz zaman hemen kapı arkasına da bir tane güzel bir ayakkabılık vestiyerimizin denk geleceği şekilde ayarlamışlar. Bu kısma ise güzel bir şekilde düşünülerek kitaplık rafı olarak kullanabileceğiniz bir alan. Tabii ki her zaman videomuzun en başından da bundan bahsederdik. Villamızın güncel fiyatından bahsederdik. Villamızın güncel fiyatı beş milyon beş yüz Türk lirası pazarlıklı bir fiyat. Elbette ki şu anda merkeze indiğimiz zaman bu fiyatlarda ancak dubleks, kat dubleksi bulabiliyoruz ama burada güzel bir yapıya sahip olma imkanına sahip olabiliyorsunuz. Mutfak bölümüne geldiğimiz zaman şöyle görmüş olduğunuz gibi güzel malzemelerin kullanıldığı komple lake malzemeli ve açık grinin kullanıldığı antresit çıtalarında da antresit rengi kullanıldığı güzel bir yapı. Kapı kulplarımız da e, sarı renk dediğimiz güzel bir renk uyumuyla tamamlamışlar. Ve tezgahımıza baktığımız zaman Mermeri tezgah diyelim. Tezgahımız mermeri tezgah olarak şöyle damar deseninin olduğu, mermer damar deseninin olduğu bir mermeri tezgah kullanılmış. Tezgahımıza ise şöyle renkli üç, üç, bir, iki, üç, dört, üç renk değil mi? üç renk. üç rengin kullanıldığı on santime yirmi santimetre genişliğindeki fayanslarımızı kullanmışlar. Şöyle tavanımızı da gezdirmiş olalım. Emre bu kısmı da göstermiş olun. Şöyle havalandırmasından dışarıya doğru açılan güzel bir pencereyle içeriği tamamlamışlar. Elbette birçok yerde de kullanıldığı gibi burada da o şekilde düşünülmüş. Merdiven altı boşluğunu değerlendirecek şekilde güzel bir tuvalet kullanılmış. Buradan değerlendirip değerlendirmemek tabii ki de sizin tercihinize kalmış oluyor. Kat kalorifer sistemlerimiz kurulu. Şöyle görmüş olduğunuz gibi ve hemen burada da klima tesisat yerlerimizde hazır bir şekilde bulundurmuşlar. Buradan da kameraman arkadaşımız oradan da size göstermiş olsun. Şöyle görmüş olduğunuz gibi klima tesisat yerlerimizi de komple hazır bir şekilde düzenlemişler. Buradan birinci kata çıkalım. Burada en büyük avantajı teras katında komple geniş bir alan bırakılmış. Teras katına çıktığımız zaman yapmanız gereken bazı üç beş şeyler var. Onları da size ifade etmiş olacağız. Bu katta üç tane yatak odamız var. Birinci yatak odamıza geçiş yapacak olursak şöyle kullanabileceğiniz bir yatağımız, odamız bulunuyor. Şöyle yatak başımız bu tarafa denk gelecek şekilde şöyle görmüş olduğunuz gibi kat kalorifer tesisat yerimiz, oraya da dolap yerinizi atabilirsiniz. Tavanlarımız yine komple alçıpanlarla kapatılmış. Kanal, spotlar kullanılmış burada da. Kapılarımız komple lake kapılar. Gayet güzel malzeme kullanmışlar. Şöyle bir gezdirelim Emrah. Bu da ikinci yatak odamız. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bu yatak odasından balkona çıkışımız mevcut. Arkadaşımız size balkonu göstermiş olsun. Emrah balkonu gösterelim. Ön cepheye bakan bir villamız. Bu açıdan önü kapanmayan özellikle buradan da avantajlarından bir tanesinden bahsetmiş olalım. Üçüncü yatak odamızı da göstermiş olalım. Dediğim gibi dubleks fiyatına güzel mi güzel şirin bir eve sahip olmuş oluyorsunuz. Zaten halihazırda piyasada bu fiyatlara müstakil yerler bulunmuyor, kalmadı. Arkadaşımız size ortak kullanımlı banyo tuvaleti de göstermiş olsun. Hiç vakit kaybetmeden teras katımıza doğru ilerleyelim. Dediğim gibi terasımızın üstü komple açık. Burası iki kattan oluşuyor. Ama en büyük avantajlarından bir tanesi de teras katını istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz, yapabilirsiniz. Şöyle çok güzel bir manzaraya sahip burası.
Gördüğünüz gibi. Buraya tesisatlarımız üst kata doğru devam ettirmişler. Çıkarmışlar bu kısma. İsterseniz mutfak ya da tuvalet kısmı olarak düşünebilirsiniz. Buraya, bu terasa aynı zamanda hem oda da atabilirsiniz. İlave iki oda da yapabilirsiniz. Çünkü emsallerinde o şekilde yapmışlar. Siz de bu emsallere uyacak şekilde kendiniz de ekstradan ilaveten bir şeyler ayarlayabilirsiniz, yapabilirsiniz. Evet değerli izleyiciler, buna benzer videolar için kanalımıza abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Biz elimizden geldiğince en uygun yerleri sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Güncel fiyatımızdan bahsedecek olursak beş milyon beş yüz bin Türk lirası pazarlıklı bir fiyatımız. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere.